TestOkur'da sınav tanımlama nasıl yapılır? Programımızı açıyoruz. Burada sınav tanımlarına geliyoruz. Yeni sınav diyoruz. İlk önce yapacağımız sınav türünü seçiyoruz. İşte bursluluk mu, deneme sınavı mı, L G S mi, ders sınavı mı? Diyelim ki biz L G S sınavı yapalım. Sınıf seviyesini belirliyoruz. Sınava bir isim veriyoruz. Deneme beş diyelim. Optik form seçiyoruz. Hangi optik formu ile bu işlem yapacaksak onu muhakkak doğru seçmemiz gerekiyor. Biz diyelim ki e, buradan L G S tek oturum optik formu seçelim. Kitapçık türümüz var mı? A, A seçeneği, B, A B kitapçık türü var mı? Onu tercih ediyoruz. Diyelim ki bizim A B kitapçık türlü olsun. Buradan e, tek tek şu anda aşağıya dersler açıldı. Bunların üzerine tıklayarak cevap anahtarını bu şekilde giriş sağlıyoruz. İstersek burada tikleme yoluyla cevapları girebiliriz. İstersek burada cevaplar yazan kısma manuel bir şekilde yazabiliriz. Diyelim burada hızlı bir şekilde e, basılı tuttum ve aşağıya attı. Biz bunu tabii ki yavaş yavaş yap- yapabiliriz. E, bir sonrakine diyelim ki Türkçenin B kitapçık türüne geçeceğiz. Hiçbir şekilde bir şey yapmadan bastığımız zaman bakın burası yeşil oldu. Yani Türkçe B kitapçık türünü şu anda e, cevap anahtarını giriş sağlıyorum. Daha sonra e, yine hiçbir şey yapmadan matematiğe bastım. Türkçe, e, Türkçe yapılmış oldu, yeşile döndü. Bu şekilde tamamlıyorum. İngilizceyi de yaptım. İngilizcenin B kitapçığını yapıyorum şimdi. Son olarak yaptıktan sonra bakın en sonunda bitirdikten en son sınavı kaydet diyorum. Ve sınavımız şu anda kaydedildi. Deneme beş diye burada görülüyor. Bir sonraki aşama artık okuma aşaması.